O kadar uzun bir save oldu ki videoyu durdurdum. Peki neden burada benim yok Fethi Farkas varmış. Bu arkadaşı henüz almıyoruz. Böyle Türkiye'ye gidelim ya. Birazcık da P P'ye ihtiyacım var. Bir şey fark ettim. Bununki normal. İlginç. Ben daha buradaki doktrini bitirmemişim. Ben bunu bitirdim zannediyorum. Bir yeri fethedemedik gördüğünüz gibi. Çünkü malum. Dağcı haftamızı kullanalım bari ya. Dağcı basarız biraz. Sen şöyle bir alsana ya. Toplusundan çelik. Bolca üretelim. Şunun onlar niye var? Bak bak resource, resource verdik ya. Ha. Resource anladım. Tamamdır. O doğru. Ee, Süvari too many duplicates. Sen şeysin artık. Garnizon. Ama gar, harbiden garnizon yazdım ya. İspanya Savaşı bitti. Şöyle bir de buna military police save. Bunu bununla değiştir. Bunu da elit cav yap. Hatta şey var mı şekilli şukullu? Ee, bu olsun. Niye olmasın çünkü. İspanya Savaşı bittiğine ve bizimkiler yenildiğine göre şu adamları Exile'dan alabiliriz. Bu niye yetmiş günlük focus? Bu harbiden niye yetmiş günlük focus? Bunu bir otuz beş yapalım. Biliyorsunuz bizim focus stream'imizde yetmiş günlükler haram. Yani çoğu zaman haram. beş yaptım. Niye böyle ya? Bir patch note'da yazayım arkadaşlar. Güncelleme notları. Turan fokusunun günü düşürüldü.
Beş noktalarında yazdık. Hayda. Ayıp denen bir şey var bu arada. En son saldıracağın kişi ben olmam gerekiyor. Enayicim. Gidin şuraya. Ne? Burası Bulgarian Federation. Çok güzel. O Federation'ı pıt diye yok edeceğim. Daha hızlı travel. Tabii Expert Infantry. Gözün yağını yiyeyim. Git başkalarında savaş açsana. İyi olsa başkalarında bir savaş açar mısın? Allah ne yapıyorsunuz? Şöyle şurayı tek cephe haline getireydiler. Kaçsana, vurma vurma. Kaç. Ha, fakülteydi de aferin. İn şunları. Ver. Daha fazla resource slot alabiliyor muyum ya? Yetmiyor bunlar. N G de tamam. Benim konsüller var mı burada? İşte bilmem ne konsül falan diye. Ama advisor olarak çok ilginç. Hangisi daha fazla P P veriyor? Bana deli gibi P P lazım çünkü. Bu non-core şey de fena değil de. yüzde beş P P.
yüzde sekiz P P. yüzde beş. yüzde beş. Bir, bir buçuk kulağa çok güzel geliyor ya. yüzde on beş. Alalım. Şimdi iki altıya çıktı, çok güzel. Anti-Soviet Pact. Olur. Niye olmasın yani? Yes please. Tarihin çok ötesindeki dağcı özelliklerini açalım. İran'da niye başarılı değiliz? Biz supply up'lar trash'miş. Onu öğrenmiş oldum. Bir bağla şuraya. Size burada militanlar var. Doğru. Bulgarları itmeye başladık. Kendi core toprağımızda siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Lütfen ben bir gireyim desin. Supply'ınız kapansın adam akıllı. Koş arabalarına koş. Bu asker basıyor mu? Aferin basıyorsun. Kaç tane bastın? Ha, bir tane olur. Ben Bulgar'ın bir fişini çekeyim. Oğlum sana her yeri yedirecektim var ya. Ben seni krallar gibi yaşatacaktım Bulgar. Ne kaçındın? Kaşındın koçum. Tamam. Tüm şey araştırmaları bitti. Uçak araştırmaları. Uçağımızı dizelim. dört lights ver. üç tane koyalım hadi, değişiklik olsun. dört engine'li motor. Defensive turret. Radio iki. Ama plate gerek yok. Deli gibi range olsa daha iyi. seksen yedi production. Bunda üç tane falan basıyoruz sadece. İtalyan Union olur. Gene İtalyan Union. Dutch'tan ver. bir doksan altı şu an çok iyi. Buna geçebiliyor muyum? Buna geçebiliyorum. Hmm. Çok cazip.
Sağ Tabak Anlaşması'nı imzalamam komik olmaz mıydı şimdi? İstanbul'dan sök getir. Bunun için ayrı bir ordu lazım. Emrediyorum, İstanbul'u fethetin. Yozgatlar bunun için bana teşekkür etsin. Şöyle Recon buff'ımızı da fullleyelim. Buna bir top da fena olmayabilir. yirmi dört fit olsun. Sen kim? Bana saldırmak kim? Burası Anadolu oğlum. Biz burada canlı canlıyız. Bir anda yavaş yavaş itiliyor. Şimdi buradan da şey alıyoruz gene. Nerede lan o adam? Sand Workers lazım. E böylece iki elli P P çıktık. Hoş. İlk uçağımız da geldi galiba. Çok hızlı geldi. Evet, iki tane gelmiş. Hadi bakalım iki uçak nasıl batar. Oo. Spain'i kukla yapmışlar. Hmm, ona gitmemem lazım. Fighter buff'larını aldım. Niye ona gitmemem lazım diyorum. Çünkü Surrender progress'im şu anda. Ha. Boş ver ya da gel. Şunları bir alalım. Bunlar olurken tabii ki de yerimizde durmuyoruz.
<laughs> Bulgarlar ölüyor. Bulgarlar ölünce diğer herkes mi ölecek? Evet. Haydi hepiniz katılın şeye. Bulgar Faction hadi. Heh. Niye bunu yaptın diye sorarsanız Bulgarlar öldü arkadaşlar. Bulgarlar ölünce hepsi de gideceği için. Yani. Hop. Bir kafa. yedi yüz P P biriktirsem hiç fena olmaz. Ya da başta direkt şeyden geçelim. altı yüze şuna geçelim. Lan kuklamı rahat bırak. Magyar'dan ver. Yep, bye bye Bulgar. İran ve Oman mı? Evet. Hayalim direkt kapitüle olmasaydı o da olur. Bu arkadaşa şimdi çok fazla yer vaat edebiliriz. Vaat edebiliriz. Yapacağız da. Tüm orduları İran sınırına çek. Yok olsunlar. Sağda bak anlaşması. Şimdi İran'la ben savaştayım. Non-aggression nasıl atacağız? Ben de çözerim. Bu, bu ne hocam? Middle East. Bir faction oluştursam aslında fena olmayabilir. Şöyle. Hayırlı olsun. Oh ver. Anarchist Front. Great, Greater Bulgaria Federation'da Greater Bulgaria yok. O ne öyle? Greek. Ha.
O hoş olmadı yalnız. Neyse, bunun anlamı bana daha fazla toprak. Ordumuz çok azaldı ya. Şey yardık gidiyoruz İran'a. Yani şöyle bir kendimi korumaya alayım. Bulgaristan kendini korur tabii. Çünkü bunlarda hala Bulgarian trade var. Şimdi Bulgaristan gayet güçlü ya şu anda. Bunun yüzünden. Daha da bufflanıyor. Tırağımız yokmuş. Trak yapalım. Deli gibi fabrikalaşmaya devam. Bunu da yapacağız. Eternal Resting Place. Consumer çok fena girdi bize. on sekiz var. İki slotla basıyoruz ve factory sayımıza bakın hele. Yikes. Tabi bu da yüzde yirmi. En az consumer goods içeren şey ne? otuz, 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 yirmi beş. Yani bu ikisiymiş. Şimdi şuradan altı yüze Mersin'in solcusu alacağız. Bu yedi yüz. altı yüz biriktirsek yedi yüz de biriktiririz be. Tehran düşmüş. Öyle mi? Çok ağır geliyorsunuz ve her yerden geliyorsunuz. İran aman düşmüş. Amerika bize destek veriyor evet be. Gözlerim yaşardı. Çok güzel bu arada. İran'la İran düşmesi lazım sadece. Şaka mı yapıyorsun? Harbiden İran düşmesi lazım ve İran düşüyor.
Çıkartma mı yiyorum ben? Adam hazırlanıp gelmiş. Vay manyak. Sen de generalimiz var mı? Var. İspanyollardan var. <laughs> Marşalimiz. Hocam Viyana Rush. <laughs> Şu supply'a bağlayayım şuraya. Ha, bu bağlansın. İyi, Rest in Peace'i de aldık. Kendi ülkemden toprak almayacağım. Yani çocuğumdan. Burada gitmek istemiyorum. O yüzden e, yatırım. Boş desteği. Vur buna, vur vur. Yani İzmir'in yanını kaybettik arkadaşlar. Buraya bakmayın fazla. Bulgarlar kendini savunsun halada. Burada niye ilerlemiyoruz onu anlamış değilim. Kendi ülkemiz oğlum. Ekstra bakımız var. Saldırsanıza. Silahımız o derece mi yok bizim ya? sekiz K silah açımız var. Tamam, bu da gitti. İran'ın sonu yakındır. beş yüz P P. Az kaldı az. iki yüz P P'miz kaldı. İyi, Bulgarian trade de gitti üstüne. Trade de gitti üstümüze. Benim P P alabileceğim sağdan soldan bir şeyler var mı? Buralardan belki naval. Aa. Çok rastgele ama aklıma geldi. Benim şey duruyor değil mi? Evet, bu duruyor. L P P harcayamam ki. Çok basamıyor muyuz? Vardır. Suriye trak gönderelim. Teşekkür Suriye. Şöyle ilerleyin size. Eee military.
Buna bir de şunu alabilirim. Hoş ne bilmiyorsun. İşime yarar mı yarar. Uçak buff'ı alabilirim belki. Port alabilirim. Çakmak line. Bulgaristan'ın kapitülü olacak. <laughs> Evet, çok güzel oldu. Şimdi Balkan'ım benim. Al evladım. Ee, Middle East'te de şöyle verelim. Afiyet olsun. Ben de Yunan Navy'sine aldım. Peki buralar core mu benim çocuğum? Değilmiş. Buraların birkaçı core. Şuna bak. Afgan core mu? Değil. Olmadan onu da giremeyecektim. Koç Navy'yi boş ver. Şöyle The Only Anarchist in the World giderek bayağı bir yeri core alacağız. Bu çocuklarımızın core'larını da alıyoruz. Çünkü en azından bulunduğu toprakların hepsi core oluyor. Üstüne generallerimiz de geliyor. Keyifli. Mersin'in... Aa, buna geçemiyorum. Çünkü varsa supportum az. Neyse, şu Mersin'in Soldiers'a geçelim de bir rahatlayalım. Hazır P P de çoğalıyormuş. Valla bir şekilde yaşıyoruz be arkadaşlar. Üstüne güzel de topraklarımız olacak birazdan. Vah diyebileceğiz. Bir sonraki videoda da One World Policy'ye gidip dünyaya kafa tutmaya başlayabileceğimizi düşünüyorum. Belki birazcık daha fazla askerle ama şunları da aradan ayarlayalım mesela. Motorized ver. Sinyal ver, lojistik ver. Belki top. Bir yandan da şunlar üzerine çalışmaya başlayabiliriz. Mesela deli hızlı bir tank fikri hiç kulağa fena gelmiyor. Oh. Evet. Anatolian Anarchy Union olarak birazcık büyüdük. Üstüne Military Company'nin Company'yi de aldık. Gördüğünüz gibi. Kendimize özel. Fena değil. Division Attack buff falan şey var. Şunu da bir değiştirelim artık. Güzel.
Oh be, ülke rahatladı yemin ediyorum. Sıradaki aşama da bu. Tek dünya projesi. Şöyle fabrikalarımız, fabrikaları vermem hiç gerek kalmadı. Pazar lastik alacağım ama. Şöyle ne kadar oldu? on dokuz tane de yeni askerimiz geldi. Güzel. <laughs> Haha, yeni elemanlarımızı da koyalım. Şimdi her yer core. Yanlış bilmiyorsam. Hıms. Niye core değil buralar? Çok ilginç. Bir bug yakaladık. Sıkıntı değil ama zaten One World Policy ile core alacağız. Sıkıntı yok. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dakika, çok erken kapatacağım. Durun. Videonun açıklama kısmında Discord kanalımızı, kullandığım modları, modumuzun linkini, modlarımızın linkini hatta. E, gerekli ıvır zıvır her şeyi bulabilirsiniz. Intro müziği falan da dahil. Daha sonra outro müziği. Şimdi oldu. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşın arkadaşlar. Yorum atın. Yorumunuz benim için çok değerli. Yorumlara göre bazı güncellemeler getirebiliriz ya da güncelleme bir şeyler ekleyebiliriz. Discord kanalımızdan ee, bir sonraki, bir sonraki gelecek güncellemeler hakkında bilgi de edinebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.